Herkese selamlar. Bugün Didim Fevzi Paşa Mahallesi'ndeyiz. Fevzi Paşa Mahallesi ve Akbük Mahallesi'nin birleştiği noktada denize yüz elli metre mesafede beş artı iki, iki adet satılık villamız mevcut. Fiyatımız sekiz milyon beş yüz bin T L. Bir tanesini tanıtacağız sizlere. Diğeri de bunun aynısı. Yürüyerek beş dakikada denize ulaşabiliyorsunuz. Tam yüz elli metre sonra plaj alanına ulaşabiliyorsunuz. Arkamda görmüş olduğunuz villaları tanıtacağım sizlere. dört adet sıralı villa. Sizlere ortadaki iki adet satılık villadan birini tanıtacağız. İstediğiniz villaya talip olabilirsiniz. Biz sizlere hemen arkamda görmüş olduğunuz villayı tanıtacağız. Önde ve arkada veranda alanı var. Güzel bir salonumuz, ayrı mutfağımız, üst katta odalar, en üstte oda, tekrar mutfak alanı ile birlikte beş oda, iki adet salona sahibiz. Keyifli veranda alanlarımız var. Denize de dediğim gibi yüz elli metre mesafedeyiz. Burada, e, aracınızı park edeceğiniz yeterli alanlarımız var. Evin arka tarafında yine bir veranda alanımız var. Evin kullanım alanları oldukça geniş. Bütün detaylarını tek tek anlatacağız sizlere. sekiz milyon beş yüz bin T L. Yeni yapı, çok eski bir yapı değil. Bütün detaylarını anlatalım sizlere. Aklınıza takılan bütün sorular için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Denize bu kadar yakın, bu fiyata artık yazlığımız kalmadı. sekiz milyon beş yüz bin T L, beş artı iki. Bütün detaylarını anlatacağız sizlere. Buradan şöyle denizi bir gösterelim. yüz elli metre sonra buradan denize ulaşabiliyorsunuz. Buradaki bütün villalar sıralı bitişik. Bizler de arkadaki iki villayı tanıtacağız sizlere. İkisi bitişik, solunda bir villa, sağında ayrı bir villa var. Arka tarafında da veranda alanı var. Güzel kullanım alanları var. Bu metrekarelerde Akbük'te böyle yapılar bulma imkanımız yok. İskanı alınmış, yapı ruhsatıyla büyütmelerin hepsi kayıt altına alınmış. Aklınıza takılan her soru için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Arabamızı hemen karşıya park ettik. Veranda alanına geldik. Ortalama otuz otuz beş metrekarelik bir veranda alanımız var. Üzeri kapatılmış. Dilerseniz burayı cam balkonla kapatıp kapalı alan haline de getirebilirsiniz. Hemen üst tarafta bir komşumuz cam balkonla bir kış bahçesi haline getirmiş ama zaten bu evde beş odamız var. Teras komple kapatılmış, salon, oda, her şey düşünülmüş. Burayı kapatmak çok mantıklı olmaz diye düşünüyorum. Ama tabii ki alıcısı dilediği şekilde kullanabilir. Denize yüz elli metre mesafede, girişinde böyle bir veranda alanımız var. Hemen iç detaylarına geçelim. Bütün iç detaylarını da tanıtalım sizlere. Burası salonumuz.
Ortalama otuz otuz beş metrekarelik bir salon alanımız var. Ayrıca mutfağımız bulunuyor. Burası ayrı mutfak. Mutfağımız da hemen arka tarafta bulunuyor. Verandaya çıkış yapabileceğimiz iki adet bu şekilde sürgülü kapımız var. Otomatik panjurlarımız var. Yerlerde güzel seramiklerimiz, spot aydınlatmalarımız, her şeyi dört dörtlük yapılmış. Burada da televizyon ünitesi için ayrılmış bir alanımız var. Televizyonumuzu buraya koyup mobilyalarımızı da salonumuza dizayn edebiliriz. Tekrar salonu şöyle geniş açıdan gösterelim. Hemen mutfak alanına ve arka taraftaki veranda alanına geçelim. Ortalama otuz otuz beş metrekarelik bir, e, salon alanı ve hemen koridordan mutfak alanına geçelim. on on iki metrekarelik bir mutfak alanımız var. Burada da L şeklinde bir mutfağımız var. Güzel dizayn edilmiş geniş bir mutfak. Sol tarafta ankastremiz takılı, çekmecelerimiz, lavabomuz, bulaşık makinesi için alanımız ve hemen kapının arkasında da buzdolabı için ayrılmış bir alanımız var. Sürgülü bir kapıyla da ön taraftaki verandaya çıkışımız mevcut. Buradan da veranda alanına geçiş yapabiliyoruz. Otomatik panjurları, sineklikleri, her şey dört dörtlük, her şey düşünülmüş. Eşyanızı alıp gelip yaşayabileceğiniz bir yazlık. Evimizin asıl girişi burası. Biz sizlere arka taraftan tanıtıma başladık. Çelik kapımız burası. Burada da kullanabileceğimiz bir bahçe alanı ve veranda alanı var. Bu sınırdan sonrası başka bir siteye ait. Bizim sınırımız bu alandan başlıyor. Aracımızı da öbür tarafa bıraktığımız için, e, evi daha çok o taraftan kullanıyoruz. Onun da detayını aktaralım sizlere. Şöyle demir bir kapımız var. Kapıdan içeriye girdiğimizde sol tarafta ufak bir bahçe alanımız, sağ tarafta yine bir bahçe alanımız var ve bu tarafta da geniş bir veranda alanımız var. Hemen sağ taraftaki mülk sahibi de cam balkonla kapatmış bu verandayı. E, burayı alan kişi de dilerse bu alanları, e, cam balkonla kapatabilir. Verandanın üzeri güzel bir pergoleyle kapatılmış. E, bütün tadilatları yapılmış. Şu an için herhangi bir masrafı bulunmayan bir yazlık. Çelik kapımızdan tekrar şöyle evimizin içerisine geçelim. Güzel bir çelik kapımız var. İçeriye geçtiğimizde sağda bir lavabomuz var. Kısaca lavabomuzu gösterelim. Sağda lavabomuz, solda mutfağımız, karşıda salonumuz. Merdivenlerden de yukarıya çıkışımız var. Hemen yukarıya çıkacağız. Bütün odaları da göstereceğiz sizlere. Merdiven altında şöyle bir boşluğumuz var. Burayı da bir ardiye gibi değerlendirebilirsiniz. Geniş basamaklara sahibiz. Merdivenlerimiz Akbük standartlarına göre çok çok geniş. Rahatlıkla eşya çıkarabileceğiniz ölçülerde. Yukarıya çıktığımızda üç adet odamız bulunuyor burada. Hemen sizlere sağdaki odayla devam edelim.
Ölçü olarak Akbük'ün en büyük evleri diyebilirim. Ortalama on on iki metrekarelik bir odaya sahibiz burada. Şöyle ışık için bir dekoratif e, aydınlatma yapılmış. E, ön tarafı gören sürgülü bir kapımız var. E, üçgen şeklinde bir Fransız balkonumuz var. Hani burayı çok kullanamazsınız. Sadece belki hava almaya çıkabilirsiniz. Denizi de gösterelim. yüz elli metre mesafedeyiz denize. yüz elli adımda denize ulaşabiliyorsunuz. Sonrasında ısı pompası kullanmak isterseniz onun altyapısı da düşünülmüş. İkinci odamıza geçelim. İkinci oda ortalama on beş ile on sekiz metrekarelik bir oda. Uzun ince güzel bir oda. Önünde de ufak bir balkonu var. Bu balkon diğer balkona göre biraz daha geniş, biraz daha kullanışlı. Hani buraya bir sandalye atıp şöyle deniz manzarasını seyredebileceğiniz bir alanınız da var. Buradan da deniz çok net bir şekilde görünüyor. yüz elli adım mesafedeyiz denize. Burada da sürgülü kapımız, sinekliğimiz, her şeyimiz dört dörtlük. Bunu da bu şekilde aktarmış olalım ve hemen üçüncü odamıza geçeceğiz. Orta katta üç odamız var. Üst katta da ayrıca oda ve salonumuz mevcut. Üçüncü odamız ortalama sekiz metre civarında bir ölçüye sahip. Burada evin giriş tarafını gören sürgülü bir kapımız var. Yine sinekliğimiz, Fransız balkonumuz, otomatik panjurlarımız mevcut. İki odaya rahatlıkla çift kişilik yatak sığdırabilirsiniz. Buraya tek kişilik yatak koymak daha mantıklı olacaktır. Diğer iki odaya göre biraz daha küçük. Ve evimizin banyosuna geldik. Banyomuz oldukça büyük. Şöyle hemen kapının karşısında banyo dolabımız var. Karşıda klozet. Şu alanda da duş olarak ayrılmış bir alanımız var. Duş alanı tamamen banyonun dışında dizayn edilmiş. Bu da güzel bir özellik. Tavanlarda da güzel modern bir kaplamayla desenler yapılmış. Üçüncü odamız da bu şekildeydi. Banyomuz bu şekildeydi ve en üst kata çıkacağız. Yine geniş güzel merdivenlerimizi tekrarlayalım. Krem renklerde merdivenlerimiz var. Basamaklarımızın seramik renkleriyle birbirinin uyumu gayet güzel. Yukarıya çıktığımızda hemen koridorun solundaki banyomuzdan devam edelim. Sonra odalara bakalım. Alt kattaki banyonun aynısı. Hemen kapının karşısında banyo dolabı, solda klozet ve aynı şekilde banyonun dışında ayrılmış bir duş alanımız mevcut. İkinci banyomuz da bu şekildeydi. Alt katta da bir lavabomuz vardı. Hemen karşıdaki odaya geçelim. Bu odada orta kattaki oda ölçüsüyle aynı. Yaklaşık yedi sekiz metrekare tek kişilik yatak sığdırabileceğiniz bir oda. Burada da sürgülü bir penceremiz var. Yine bir deniz manzarasına sahibiz.
Denizimizi de bu şekilde gösterdik. Toplam dördüncü odamızı da gezmiş olduk ve beşinci odaya geldik. Beşinci oda ortalama yine on on iki metrekarelik bir oda. Bir sürgülü penceresi var. Ee, alt kattaki odalar gibi yine aydınlatmalar yapılmış. Tavan yüksekliği çok çok ideal, geniş, kullanışlı. Ee, çift kişilik yatak ve elbise dolabı rahatlıkla bu odaya da sığar. Onu da söylemiş olalım ve en üst katta da ufak bir salon alanı olarak değerlendirilmiş bir alanımız var. Şöyle düz bir mutfağımız var. E, alt kattaki mutfağımızla aynı modellerde, tabii onun daha küçüğü bir mutfak tercih edilmiş. Ön tarafta da şöyle balkon kapatılmış pimapenlerle kapalı bir alan haline getirilmiş. Toplam beş oda gezdik. Alt katta güzel bir salonumuz vardı. Burada da açık mutfaklı bir salonumuz var. Şu camdan deniz manzarasını şöyle tekrar çekelim. Denize yüz elli metre mesafede beş artı iki bir villa tanıttık sizlere. Aynısından bir adet villamız daha var. Fiyatımız sekiz milyon beş yüz bin T L. Bütün detaylar için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Farklı evleri incelemek için G N C Yapı Gayrimenkul YouTube sayfasını takip edebilirsiniz. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz seviniriz. Yeni tanıtımlarda görüşmek üzere.